Arkadaşlar selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bu videomuzda Grundıg marka anakartın kodunu göstereyim size. Bu kartımıza uma işlemi yapacağız. Nasıl yapacağımızdan bahsedeyim arkadaşlar. Bu kartın çipini ısıtmışlar. Ee, bir havya yardımıyla falan ısıtmışlar muhtemelen. Ee, bu şekilde çalışıyor dedi müşterimiz. Şu kenarlarında e, flux falan kalıntıları vardı. Bunu iptal edeceğiz. Ekran çipini nasıl iptal edebilirsiniz? Şu gördüğünüz iki adet bobin var arkadaşlar. Bu ekran kartının beslemesi. Bu bobinlerin şöyle tek ayaklarını kaldırabiliyorsunuz. Ben tekini kaldırdım. Daha sonra bir bant yardımıyla izole ettim değmesin diye. Bu şekilde denemesini yaptım. Görüntüsünü aldım. Harici kartımız iptal edildi. Harici kartı hiçbir şekilde görmüyor makine şu anda. Isı vesaire de algılamıyor. Normalde buranın da bir B G A makinesiyle sökülmesi gerekiyor. Elimde B G A makinesi olmadığı için bunu sökmüyorum. Sökme gereği de duymuyorum. Şimdi bu bobinlerin ikisini buradan komple alacağız, kaldıracağız arkadaşlar. Makinenin bu menteşe yuvaları falan da kırık aşırı derecede, termal bakım vesaire yapılacak. Bu işlemleri bitip topladıktan sonra komple, fanı görmüş olduğunuz gibi aşırı derecede pis. Komple topladıktan sonra <laughs> evet, küçük patron da geldi yanıma da o yüzden. Ee, en son topladıktan sonra komple beraber testini yaparız. Videonun devamını izlerseniz arkadaşlar. Sormak istediklerinizi bana yorum olarak atabilirsiniz. Mail adresimi yazıyorum aşağıya. Mail olarak atabilirsiniz. Elimden geldiğince hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi bobinleri kaldırdık. İki adet. Bunları söktük, aldık komple. Tek taraflı kaldırıp da da kullanabilirsiniz. Ama komple kaldırmak daha mantıklı. Görmüş olduğunuz gibi Intel H D ekran kartımız geldi. H D üç bin. İkinci nesil işlemci var bu bilgisayarda. Şöyle göstereyim. Yaklaşık bir buçuk saattir çalışıyor. i üç ikinci nesil iki bin üç yüz otuz M ekran kartı var. Grundıg marka söylemiştim. Şu anda gayet güzel ve sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Sorun yok. Siz de aynı işlemleri yaparak harici ekran kartınızı iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Sormak istediklerinizi yorum olarak atabilirsiniz. Hepinize dönmeye çalışacağım. Hayırlı günler.